Siz de hoş geldiniz hocam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin.
Hoş geldiniz. Her mahalleye bir park sloganıyla yapımı tamamladığımız Şemsibey Mahalle Parkımızın açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi şahsım ve kurumum adına ayrı ayrı teşekkür ederim. Göreve geldiğimiz günden bu yana ilçemizde eksikliğini hissettiğimiz, olmazsa olmazımız dediğimiz park ve yeşil alanları arttırmak için her mahalleye bir park sloganıyla çocuklarımızın aileleriyle birlikte huzur ve güven içerisinde kaliteli bir zaman geçirmeleri için yaklaşık bin beş yüz metrekare alanın üzerinde inşa ettiğimiz parkımızın Şemsibey Mahalle sakinlerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İçerisinde mahalle sakinlerinin oturup dinlen, dinlenebileceği piknik masaları, oturma bankları, kamelyalar ile çocuklar için eğlence, gençler için spor alanları, aydınlatma sistemi, ağaçlandırılmış bölümleri ve parkın estetiğine uygun çöp kutuların yer aldığı parkımız aynı zamanda Şemsibey mahallemizin ilk park olma özelliğini taşıyor. İnşallah projesini tamamladığımız Beyüzümü Mahalle Parkımızı da hayata geçirdiğimiz takdirde parkı olmayan merkez mahallemiz kalmayacak. Sayın konuklar, değerli Şemsibey Mahalle sakinleri, bizler bugüne kadar AK Parti'nin belediyecilik anlayışının gereği asli görevimizin yanı sıra özünde şeffaflık, halka hizmet, değişim, gönüllere dokunmayı öngören bir ferasetle sosyal hayatı canlandıracak önemli projeler hayata geçirdik.
Her geçen gün büyüyen ve gelişen Tuşba'mızın geleceği için bir vizyon ortaya koyarak sosyal alanların artırılması adına İskele ikinci etap sahil bandı, Ayanız Halk Plajı, Kent Meydanı, Şemsibey Mahalle Parkı ve Tuşba Toplum Yaşam Merkezi'nin çevre düzenlemesi olmak üzere ilçemize iki yıllık görev süremiz içerisinde toplam yüz altmış bin metrekare park ve yeşil alan kazandırdık. Şemsibey Mahallemizin kıymetli sakinleri, sizlere hizmet etmek şereftir. Siz hizmetlerin en güzeline layıksınız. İşte burada sizlere birkaç güzel hizmetin müjdesini vermek istiyorum. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Fen Lisesi'nin bahçesine Şemsibey Mahalle sakinlerimizin ve gençlerimizin kullanabileceği bir futbol sahası yapıyoruz. Sahamızın ihalesi tamamlandı. İnşallah kısa bir süre sonra yapımına başlayacaktır. Bir başka müjde ise mahallemizin, mahallemizi ihya edecek olan yedi yüz elli bin metrekare alanı ile bölgenin en büyük millet bahçesi özelliğine sahip olan Tuşba Millet Bahçemizi de Şemsibey ve İskele mahallelerimizin arasında yapıyoruz. Tuşba Millet Bahçemizin proje ihale dosyası tamamlandı. İnşallah yakın bir zamanda da ihalesine çıkılacaktır. Bu güzel hizmetlerin tümünü en kısa zamanda sizlerle buluşturacağız. Çünkü siz çok daha güzeline layıksınız. Sizlere hayırlı uğurlu olsun. Biz Tuşba Belediyesi olarak istiyoruz ki hayata geçirdiğimiz bu projelerimizin halkımıza ilham versin. İlçe sakinlerimiz Tuşba'da yaşadığı için kendini daha huzurlu ve ayrıcalıklı hissetsin. İşte bunun için göreve başladığımız gün nasıl bir heyecan içerisindeysek bugün de aynı heyecanla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Tuşbalıların bize olan güveninin, güvenini bu zamana kadar boşa çıkarmadık. Bundan sonra da inşallah çıkarmayacağız. Tuşba'mızı iki bin yirmi üç hedeflerine doğru adımlarla götürecek tüm çalışmalarımızı yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle açılış törenimize katılmalarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür eder. Parkımız Şemsibey Mahalle sakinlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Saygılarımla.
Bundan sonra daha iyi parkların açılması için Sayın Tusba Belediye Başkanımızın belirttiği gibi bu hizmetleri sizlere layıksınız. Bu hizmetleri bize de düşen görev olursa biz de bu hizmetleri yerine getirmek için çabalıyoruz. Çok değerli Tuşbalı hemşerilerim, bugün bu parkın gerçekten güzel bir park olmuş, Tuşba'ya yakışan bir park olmuş. Bu parkın sizlere hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize sağlık ve huzur diliyorum. Hoşça kalınız.
Bu güzel parkta emeği geçenleri kutluyoruz. Sponsorlarımızı da kutluyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. Güzel hizmetleri, güzel halkımızın istifadesine sunulan bu güzel mekanları eğlence, dinlence, park alanları Şemsi Bey'imize de hayırlı olsun. AK Parti on sekiz yıldır bu milletin hizmetinde. Gerek altyapı yatırımları, gerek üst yapı yatırımları, gerek eğitim, sanayi, teknoloji her alanda hamdolsun zirve yapacak hizmetlere imzalarını atıyorlar. Cumhurbaşkanımızın riyasetinde erdemli ekibinin şeffaf, hesap verilebilir, milletin beğenisine sunan bu güzel mekanları eklenilerek daha fazla devam edilmesi için Tusba Belediye'mizin çalışmalarını kutluyoruz.
Ve bir e, selamı daha da iletmek istiyorum. Gittiğiniz her yerde emir buyurdular. Sayın Cumhurbaşkanımızın da sizlere selamını iletmek istiyorum efendim. Değerli kardeşlerim, güzel bir açılış vesilesiyle bir aradayız. Şemsi Bey'e güzel bir e, park. İçerisinde spor alanı, dinlenme alanı ve çocuklarımız için bir oyun alanı olan yaklaşık bin beş yüz metrekare e, alan üzerinde gerçekleşen güzel bir e, yeşil alan. Katkı sunan e, kıymetli iş adamımıza ve belediye başkanımız ve ekibine ve belediyemize çok teşekkür ediyoruz.
Mahallemize bu parkı kazandıran Tusba Belediye Başkanımıza ve ekibine, bu parka ismini veren rahmetli İbrahim Bey'e Allah'tan rahmet dileyerek onun ismini yaşatmaya çalışan hayırsever iş adamımıza, bu parkta emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Başta muhtarımız olmak üzere mahalle sakinlerin bu parka sahip çıkacağına inanıyorum. Çocuklarımızın da parkımızı kullanırken parkımıza da zarar vermeden kullanmaya çalışacaklarını, burada kaynaşıp kardeş olacaklarına, birlik, beraberliğimizin inşallah pekişmesine vesile olan bir park olacağına inanıyorum. İnşallah sayıları daha da çok artacak. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bugün katılıma katılan buradaki sayın milletvekillerimize ve katılımcılarımıza da teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillah ya Allah.
Park hayırlı ve uğurlu olsun.